Evet arkadaşlar, bugün top videosu part üçteyiz. Hemen eldivenlerimizi <laughs> eldivenlerimi size tanıtayım. Bu böyle işte. Bunlar biraz kirli olduğu için böyle gözüküyor.
Biz oynadık biraz.
Aynen. O yüzden şimdi videoya geçiyoruz. Hemen videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, Ata giyiyor eldivenlerimi.
Başlattın mı?
Ha.
Yüzüme geçirme lan.
<laughs> Neyse biz oraya ışınlanıp geliyoruz. Uuu. Arkadaşlar ee, şeyde çekeceğiz arkada.
Oğlum başlatmadı ki.
Bakın. Başladı başladı.
Ha, başladı mı? Başlat bana göster. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bakayım.
Bak.
He, tamam hadi.
Hadi hadi. Koşun.
Canavar.
Gidiyoruz. Canavar. Koşun. Geldik. Burası. Buradan geçince aslında bu Çınar'ın Çınar'ın dediği e, video arkadaşlar. Bakın burası çatı katı. Şurası da var çatı katı. Şurada da var çatı katı. Şurada.
Bana bak.
Şuraya koy. Evet arkadaşlar. Buraya koyacaksınız. Gözüküyor mu lan? Aa, gözüküyor.
Çekil ya şunu. Tamam çekil. Şurada olsun. Oğlum çok yüksekte değil. Buraya koyak bir.
Sen çok yüksekte değil. Buraya koy.
Tamam.
Koy.
Buraya biraz. Arkadaşlar gözüküyor mu? Gözüküyor.
Düşer. Düşerse. Bence şuraya koy. Evet arkadaşlar, biz bir yer bulup geleceğiz. Evet arkadaşlar, yerimizi bulduk.
Arkadaşlar vurduk. Gol olduğuna ben söylerim. Bakın arkadaşlar ben buradayım. Ver. Burası benim kalem. Ver bakayım. Ha, senden başlayalım. Ya arkadaşlar top size gelirse El Fatiha okuyalım. Değil mi?
Evet.
Hoppa. Gol! Aa! Ver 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 ver.
Tamamdır. Arkadaşlar Demir geliyor. Saitama. Evet. Oy. Hadi bakalım. Şimdi Demir geliyor. Kurtardım mı? Kurtardım. Gol. Gol. Gol arkadaşlar. Direkt. Ama o da bana attı. Ben de gol attım. Haklı değil miyim?
Arkadaşlar Demir geliyor. Gol. Başladı. Evet arkadaşlar, Demir çekti şutunu. Fena değil. Evet arkadaşlar, Demir geldi. Aa! Hadi. Boş kaleye direkt attı. Direkt. Evet arkadaşlar, direkt. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe. Demir geliyor. Video çekmek o kadar. Arkadaşlar video çekmek o kadar zor değil. Lütfen kanala abone olup like atın. Seviliyorsunuz. Onu, onu siz demiyor musunuz ya?
Evet arkadaşlar, videoyu duraklatıyoruz bir dakika. Hop.
Evet arkadaşlar, Demir tuvaletini yapıyor. Ben burada bekliyorum, Demir tuvaletini yapıyor. Demir tuvaletini yapıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptı tuvaletini. Vamos, vamos. Affetmem. Affet, affederim. Aha.